Hoş geldiniz saygıdeğer aksakallılar.
Hoş, hoş, hoş bulduk.
Divanımızın ilk toplantısında gıda krizine yönelik aldığımız tedbirler kapsamında Doğu Türkistan'ın Turfan bölgesinde yetişen ve Turfan'da diye tabir ettiğimiz erken hasat, yaş sebze ve meyvenin lojistik dağıtımı için planladığımız ve oluşturduğumuz frigofirik tır filolarımız karayolu dağıtım ağıyla başarıyla yola çıktılar. Bunun için gösterdiğiniz çaba ve gayretler için teşekkür ederim. Divanımızın bugünkü toplantısında enerji konusunu ele alacağız. Dumrul Bey, teşekkür ederim.
Baskın basanındır beyler. Onlar savunmada kalacağımızı zannediyorlar. Oysa en iyi müdafaa hücumdur. Hadi arabalara.
Çabuk çabuk. Acele edin.
Su abi. Bana onun kellesini getirin.
Baş üstüne patron.
Bekle bizi Cezayir. Ecelin geliyor.
Biz niye onlarla gitmedik abi?
Ya Habib, biraz akıllı ol be güzel kardeşim. Ne malum Orhan'ın bize tuzak kurmadığı. Ben hayatta sen dahil kimseye güvenmem.
O ne demek artık ya? Kardeşine de mi?
Habil'le Kabil de kardeşti değil mi? Senin adın da Habib. Tek bir harfle ayrılıyorsun Habil'den.
İyi de abi. O hikayede ihanete uğrayıp öldürülen Habil'di.
Ya felsefe yapma bana akşam akşam ya.
Bildiğiniz üzere abim Yıldırım Türk'ün önderliğinde toplanan ilk divanda Türklerin birbirlerini her alanda desteklemesini sağlayarak birçok krize, öncelikle de küresel çapta baş gösteren enerji krizine önlem alınmak istenmişti. Bu sebeple fosil yakıt ve uranyum yerine tüm dünya rezervinin üçte ikisi bizde olan yeşil enerji olarak da tabir edilen toryumun kullanılmasının önü açılmıştı. İsviçre CERN laboratuvarlarında bilim insanlarımızın yaptığı çarpıştırma testlerinde ortaya çıkan sonuçlar maalesef küresel oyuncular tarafından hasıraltı edildi.
Ardından bu konuda çalışma yapan bilim insanlarımız Isparta'da meydana gelen bir uçak kazası ile yok edildi. Bu şüpheli kazanın ardından küresel güç odaklarının yeni hedefi Yıldırım Türk liderliğindeki Yaş Ulular Meclisi üyeleriydi ve onlar da kısa süre içerisinde teker teker suikaste kurban gittiler. Böylece küresel akıl Yaş Ulular Meclisi'nden sonsuza kadar kurtulduğunu düşündü. Ancak gördüğünüz gibi siz değerli aksakallıların yeniden katılımıyla aynı amaç etrafında tekrar Beyler Divanı'nda bir araya geldik. Artık amacımız sadece küresel enerji hakimiyetini, ekonomik ve kültürel işbirliğini sağlamak değil, hızlı ve kontrolsüz şekilde silahlanan dünyaya karşı da kendi teknolojik imkanlarımızı birleştirerek savunma sanayilerimiz için yaratacağımız manyetik bir silahın gücünü küresel çapta yükselmemizi istemeyen diğer uluslara karşı caydırıcı güç olarak kullanmaktır.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.